Şöyle karşılıklı çay içelim dedim patron içemle.
Sağ ol Cevri.
Cevriye, sen bize bir müsaade et bakalım.
Abla daha yeni oturacağım ya. Sabah beri yer görmedi bir tarafım.
İyi tamam. Git odanda dinlen işte. Abim de uyudu zaten. Kıyır kıyır terliklerinle uyandırma adamı. Hadi git. Özer Bey'den haber var mı?
Yok. Aramadı Somer. İnşallah korktuğum başıma gelmez.
İnşallah. Anasından kurtulduk derken bir de kendi çıktı başımıza. Vallahi çok korkuyorum Derya'nın yuvası dağılacak diye.
Kimseye huzur vermeyecek. Özer'le benim evliliğim de biter.
Size ne yapabilir ki?
Kartal'la uğraşır. Özer de oğlunun yanında olur tabii. Yani ben de bir seçim yapmak zorunda kalırım. Bundan korkuyorum.
Evet, zor işler. Bu münasebetsiz hala arıyor mu seni?
Efendim Müjgancığım.
Rüçhancığım nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Nezahat Hanım'la oturuyoruz. Sadık Beylere geldik. Rahatsızlanmış da.
Biliyorum, biliyorum. Onun için rahatsız ettim seni. Kusura bakma.
Yok estağfurullah.
Nasıl şimdi Sadık Bey'in sağlığı?
Atlattı çok şükür. Dinleniyor şimdi.
Şükür. Çok korktum biliyor musun Rüçhan? Yani benim yüzümden mi hastalandı acaba diye kahroldum. Biliyorsun Sadık Bey çok hassas bir insan. Bence üzüntüsünden hastalandı.
Ya olacağı varmış, olmuş. Sen de kendini suçlama. Daha önce de Sadık Bey bir kalp krizi geçirmişti. Sağlık bu. Daha dikkat etmesi gerekiyordu.
Öyle tabii, öyle biliyorum da. Yani ne bileyim, keşke bir konuşabilseydim, bir geçmiş olsun diyebilseydim. Tabii mümkün değil biliyorum da. Neyse, senden aldım ya iyi haberlerini, o da yeter bana. Tamam canım, sonra konuşuruz.
Görüşürüz.
Utanmadan bir de abim mi soruyor?
Öğrenmiş rahatsızlandığını, merak etmiş o da.
Senin yüzünden az kalsın ölüyordu deseydin. Ama o boşuna aramamıştır kim bilir neyin peşinde.
Yok canım, bir şeyin peşinde olduğunu sanmıyorum. Ya o böyle çaresizlikten yaptı bu hataları. Yoksa şu anda çok pişman.
Ya tabii. Abim kadar safını o bir daha nerede bulacak? Aman neyse, bizden uzak dursun da derdimiz başımızdan aşkın zaten.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.